Allahu Teala o gün için Yevmül Furkan diyor. Yani küfür ile İslam'ın, aydınlık ile karanlığın, yani iman ile dalaletin savaşı. O gün yani seçiliyor insanlar. Kim iyi kim kötü seçiliyor. İslam tarafında Musab bin Umeyr var. Müşriklerin tarafında kardeşi Ebul Aziz var. Müslümanların tarafında Ali var. Hazreti Ali var. Karşı tarafta abisi Akil var. Müslümanların tarafında Ebu Bekir var. Karşı tarafta oğlu Abdurrahman var. Müslümanların tarafında Zübeyir bin Avvam var. Karşı tarafta öz amcası var. Müslümanların tarafında Ebu Ubeyde İbni Cerrah var. Karşı tarafta babası var. Öz babası var. Eğer Müslümanlar olaylara duygusal yaklaşacak olsalardı vallahi o meydanı terk eder giderlerdi. İşe duygularıyla hareket etmiyorlar. Duygusal yaklaşmadılar. Önemli olan Allah'ın ne dediğidir. Allahu Teala ayetinde diyor ya, "En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim" diyor. Müminlerin vasıflarından birisi nedir? Müminler diyor peygamberi diyor canlarından daha çok severler. Yani müminler o günkü sahabi fedeke ya Resulallah diyordu. Ummi ve ebi diyordu. Anam babam sana feda olsun derken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a blöf yapmıyorlardı. Gerçekten de anasını da babasını da feda ederlerdi yani bu uğurda. Yani o Bedir Savaşı'nda o ilk grup Müslümanlar duygularıyla yaklaşsaydı olaya vallahi Müslümanlık bize dahi gelmezdi. O savaşta düşünün Ebu Ubeyde İbni Cerrah öz babasını, Zübeyir bin Avvam öz amcasını öldürdü. Yani duygusal değil. Bir de ikinci bir husus, insanlar mantıkla yaklaşıyor bazı hususlara. Mantık. Şimdi adam diyor ki bazı hadisleri de bu CHP zihniyetli insanlar özellikle bazı hadisleri böyle cımbızla seçiyor. Alay edercesine ne yapıyor? İleri atıyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabisine demiş ki deve sidiği için. Deve sidiği için diyor. Deve sidiğinden ne olur ki demiş yani. Dalga geçiyor yani. Bugünkü Müslümanlara diyor ki siz niye deve sidiği içmiyorsunuz? Mantıksız geliyor adama. Halbuki araştırsa o hadisin ne anlatmak istediğini adam anlayacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birkaç kişi hastalığa yakalanmıştır. Sidiği dediysek her devenin sidiği de değil. Bir grup devenin sidiğini yani başka normal kızıl develer gibi diğer develer gibi hani ayrılıyorlar gruplara.
Bir deve ırkından diyor ki o devenin sidiğini diyor deve sütüyle karıştırın diyor, için diyor. Ve şifa bulacaksınız inşallah. Ne yapıyorlar? İçiyorlar o kişiler ve şifa buluyorlar. Mantıksız geliyor onlara. Halbuki biraz da mantıkla onlara yaklaşacak olursak bugünkü serumların içerisinde, hani serum yiyoruz ya, o serumun içerisinde at kanı var. At kanı var onun içinde. Birçok hayvansal madde var. Hani sen mantıksız geliyor diyorsun ama bir de bu yönden bak. Örnek veriyorum mesela bir hadisi daha tutturmuşlar, almışlar böyle. İşte Peygamber demiş ki aleyhissalatü vesselam, bütün köpekleri öldürün. Diyor ki Peygamber diyor hayvan düşmanıdır. Subhanallah. Hadisin şerhine bakacak olursak orada Peygamber aleyhissalatü vesselam köpekler kuduz hastalığına yakalanmışlardı. Kuduz olmuşlardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam da emrediyordu köpekler öldürülsün. Mesela az bir zaman geçti, yani çok da değil, kuş gribi çıktı değil mi? Milyonlarca tavuğu ne yaptılar? Katletmediler mi?
Telef ettiler hepsini.
İnsanlığın sağlığı için değil mi? İnsanlığın faydası için. İnsanlık yok olmasın yani, bir hayvan kadar değeri yok mu insanın? Ve ikinci mantıksız gelen bir husus, Peygamber aleyhisselatü vesselam onlara göre diyor ki bir sinek diyor sizin içeceğinizin diyor içerisine girirse diyor, girecek olursa diyor, o sineği diyor tutun bütünüyle diyor içeceğinizin içine bandırın diyor, çıkartın atın ve sonra diyor içeceğinizi için diyor. Şimdi zahiren yani görünüşte bu çok mantıksız bir şey ya. Bir defa sineği diyor ben niye içine katayım? Niye o döker atarım? Bugünkü bilim adamları araştırıyor. Sineğin bir kanadında zehir, diğer bir kanadında panzehir var. Zehir, diğer kanadında panzehir var. Eğer sadece sineğin zehirli olan kanadı içeceğin içerisine girmiş olursa bu o kişi için zehir olur o içecek. Ama panzehir zehiri yok ettiği için ne olur? O içeceği içebilir. Hani insanlar İslam'ın bazı ayetlerine, bazı rükünlerine hani şeyle yaklaşabilir, mantıkla. Mantığı çürütüyor. Mantıkla yaklaşmak ne oldu? Doğru değil. İnsan duygusal yaklaşırsa olaylara, duygusallık da hak değil. Çünkü Allah'ın emirleri duygularla hareket edilmemesi lazım. Hani uygulanırken. Ne olacak? Hak ile insan hareket edecek o emirleri uygularken. Mesela örnek veriyorum. Biz dördüncü bir husus ise bizler asıl işimize yoğunlaşamıyoruz.
Mesela benim bir arkadaşım var Ali adında. Bir gün dükkanına gittim. Yani namaz konusunda gevşek, yani biraz ameller konusunda gevşek. Oturdu. Yani başladı Erdoğan'ı eleştirmeye. Vallahi dedim Ali, dedim biraz nasihat edeyim onu. Dedim Ali vallahi dedim ben Erdoğan'ı senden daha iyi eleştiririm. Dedim belki ben senden daha çok nefret ediyorum. Ama dedim insan dedim şunu da unutmamalı. Yani bizler şu an bir tarla içerisindeyiz. Tarladan ne toplayıp evimize götürsek o kârımızdır değil mi? Yoksa biz tarlanın manzarasına dalarsak, tarlanın önünden geçen yoldan arabalara bakarsak akşam olur evimize de hiçbir şey götüremeyiz. Yani ahiretimize bir şey götürecek zamanımız kalmaz biz. Sabahtan akşama kadar Erdoğan'ı eleştirik. Ne olacak? Bir şey geçecek mi? Hanemize yazılıyor mu? Dedim bu düzen, bu baştakiler, bu sistem bir tek bana sana dokunmuyor zarar. Herkese dokunuyor. Yani bir tek Türkiye'de değil bu zulüm ha. Bütün dünyada zulüm var. Türkiye'yi ele alacak olursak, şimdi dedim Allah bizden, biz öldüğümüzde yahu niye Erdoğan'ı devirmedin, indirmedin, zulmüne son vermedin demeyecek. Çünkü Allah bizim ne yapacağımızı biliyor. Ne yapamayacağımızı da biliyor. Veya demeyecek sen niye Amerika'yı, Rusya'yı fethetmedin? Ya Rabbi benim gücüm ne? Allah gücümüz nispetince bizden hesap soracak. Şimdi dedim Ali, şu ortamda dedim insan önce yapabileceği şeyi tefekkür edecek, muhasebesini yapacak, önüne katacak, onunla yola çıkacak, onunla yoluna devam edecek, onunla hayatını sürdürecek. Yoksa dedim biz hanemize hiçbir kazandırmadan dedim ölüp gideriz. Dedim sistemi dedim değiştirmek lazım değil mi? İnsanlığın rahatlığı için. Doğrudur dedim. Dedim bu sistemin değişip insanların rahatlaması için ne lazım? Kur'ani bir nizam lazım. Benim, senin, onun, bunun, şunun değil. Sadece Allah'ın ne söylediği önemli bizim için. Çünkü bizi bizden daha iyi bilen Rabbimizin emirleri varken biz hiç kimseyi takmayız. Bir Fransızın, bir İtalyanın veya bir İsveçli filozofun sözleri bizi niye kale alsın ki? Biz niye onu takacağız ki? Bizi bizden daha iyi bilen Rabbimizin emirleri bizim için daha önemli. Mesela şu televizyonun mühendisi bizden daha iyi biliyor bu televizyona ne zararlıdır, ne faydalıdır, nasıl kullanılması lazım, nasıl kullanılmaması lazım. Bu televizyonun mühendisi bizden daha iyi biliyorsa bu televizyonu, bizi yoktan var eden Allah bizi bizden daha iyi biliyor. Nasıl duygular taşıdığımızı, nasıl bir akılla olaylara yaklaştığımızı, nasıl bir sinir taşıdığımızı çok iyi biliyor Allah. O yüzden Allah'ın emirleri hiç kimseye adaletsizce davranmaz. Adaletsizlik yapmaz. Dedim Ali bu sistemi değiştirebilmek için Kur'an'ı bir nizam lazım insanların rahatlığı için. Evet dedi. Dedim Bu sistemi getirecek ne lazım dedim? Bir toplum lazım değil mi? Evet dedi. Bu toplumun dedim oluşması için dedim önce ne lazım dedim? Bizim dedim şehrimizin düzelmesi lazım. Adana'dakilerin dedim düzelmesi lazım. Dedim Adana'dakilerin düzelmesi için dedim bizim mahalledekilerin dedim düzelmesi lazım. Dedim bizim mahalledekilerin düzelmesi için dedim bizim sokağın düzelmesi lazım. Dedim bizim sokağın düzelmesi için dedim bizim evimizin önce düzelmesi lazım. Bizim evimizin düzelmesi için dedim önce bizim düzelmemiz lazım. İslam'ı hakkıyla anlayacağız. İslam'ı evimizde yaşatacağız. Allah bizim evimizde şeriatı yani Allah'ın emirlerini uygulayabileceğimizi biliyor. Ama Türkiye çevresinde uygulayamayacağımızı biliyor. Yani bir etkileşim var anlattıklarında. Sen evini düzeltirsen, o evini düzeltirse, öbürü düzeltirse ne olur? Sokak düzelir. Sokak düzelirse mahalleye yansır. Mahalle düzelirse ne olur? Şehre yansır. Şehir düzelirse ülkeye yansır. Ne oldu? İslami bir toplum oluştu. İslami bir toplum oluştuktan sonra Kur'an'ı bir nizam gelir. Şimdi diyeceğiz ki şöyle bir mantıksız bir şey var. Türkiye'nin %90'ı diyorlar Müslümandır. Niye Kur'an'ı bir nizam yok? Hani böyle bir soru çıkabilir. Doğrudur. Niye Kur'an'ı bir nizam yok? Şimdi bir ülke düşünün %90'ı komünistse ve o ülke komünizmle yönetilmiyorsa biz deriz ki o insanlar komünizmin ne olduğunu anlamamışlar. Eğer anlamış olsalardı ne olurdu? Komünizmle yönetilirdi o ülke. O kitle komünizm ne olduğunu anlamamışlar. Veya demokrat, laik insanları düşünün. Laiklik değil de sosyalizmle yönetiliyor olsa biz deriz ki bu insanlar laikliği, demokrasiyi anlamamışlar. Aynı şey Müslümanlar için de geçerli. Müslümanlar çoğunluğu kitle oluşturduğu şu ülkede niye Kur'an'ı bir nizam yok? İnsanlar Kur'an'ı hakkıyla anlamış değiller. Yani imanlarının yanında birçok da hurafe kalplerinde taşıyorlar ve besliyorlar.
Allah razı olsun dinlediğiniz için. Velhamdülillahi Rabbil alemin.